Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ev yapımı hamur yapıyoruz. Malzemelerimizi sayıyorum. Bir tane bir bardak un, bir bardak tuz, bir bardak da yarım bardak da su. Önce unumuzu koyuyoruz hepsine. Sonra bunu da hepsini koyuyoruz. Şimdi karıştıralım. Siz istediğiniz renk yapabilirsiniz. Ben pembeyi seçtim. Ama siz istediğiniz renk yapabilirsiniz. Arkadaşlar biraz daha gıda boyası ekledim. Ve biraz gelmişti. Arkadaşlar şimdi bunu elimle yoğuracağım. Biraz morumsu oldu. Ama yine de çok güzel oldu. Arkadaşlar çok güzel bir kıvam oldu. Bakın. Şimdi biraz daha yoğuracağız.
Siz de evinizde kendi oyun hamurunuzu yapabilirsiniz. Arkadaşlar çok güzel bir kıvam oldu gerçekten. Sonunda görüşürüz.
Başladık.
Arkadaşlar çok güzel oldu. Bir şu farka bakın, bir de şu farka bakın. Hiçbir fark yok. Ele de hiç yapışmıyor. Bu diğeri hiç yapışmıyor. Hiç farkı yok yani. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.